Kolorektal kanserler, yani kalın bağırsak ve rektum kanserlerinin diğer pek çok kanser tiplerinden gelişim aşaması açısından anlamlı farklılık göstermektedir. Çünkü biz biliyoruz ki kalın bağırsak ve rektum kanserleri polip zemininde gelişmektedir. Polip ne demektir? Kalın bağırsak lümeni içerisinde içe doğru uzanan ve başlangıçta iyi huylu olan çıkıntılardır. Bu çıkıntılar zaman içerisinde farklılaşarak yapılan bilimsel çalışmalar ışığında yaklaşık on on beş yıllık süre içerisinde farklılaşıp kanser hücrelerine dönüşmektedir. Aslında bu bizim için çok önemli bir avantaj. Bu sürenin geniş olması, takip süresi ve daha kanser öncüsü lezyon olan polip aşamasında yakalanabilmesi ve önlenebilme açısından son derece önemlidir. Yine kolorektal kanserler çevresel pek çok faktörün de etkili olması nedeniyle düzenli beslenmeyle, yapılacak egzersizlerle, sigara ve alkol kullanımından uzak durulmasıyla da önlenebilir bir kanser türü olarak kabul edilmektedir.